Kıymetli kardeşlerim, kıymetli kardeşlerim, ülkemizde görmeye başladığımız, sağ olun, ülkemizde görmeye başladığımız eski Türkiye manzaraları sadece Kürt meselesiyle sınırlı değildir. Maalesef ekonomiden hukuka, yolsuzluklardan gelir dağılımına, ifade hürriyetinden adalete varıncaya kadar bütün başlıklarda bir geriye gidiş ve eskiye Türkiye'ye dönüş süreci yaşanıyor. Milletimiz tekrar huzurlu günlerin özlemiyle sancı çekiyor. Ayrımcılık her alanda yeniden gözlemleniyor. Hatta o boyuttaki yüreğimiz sızlayarak söylüyoruz, bu iktidar en son camide de ayrımcılığa başladı. Biliyorsunuz hepimiz Fethin sembolü Ayasofya Camii'nin açılmasından gururlandık, mutlu olduk. 10 yılların özlemi bitiyor diyerek Danıştay'ı tebrik ettik ve karara kayıtsız şartsız destek verdik. Karar sonrasında geçtiğimiz 2 hafta içinde katıldığım çok sayıda uluslararası Zoom toplantılarında bu kararı eleştirenlere karşı bu kararı kararlılıkla savundum. Dün ortak bir onuru ve sevinci yaşama hazırlığındayken sergilenen tutum bu sevince gölge düşürmüştür. Bu iktidar her alanda sürdürdüğü ayrımcılığı dün statünün, mevkinin ve makamın geçerli olmadığı camiye hele hele Ayasofya'da taşımıştır. Tıpkı eski Türkiye'nin makbul vatandaş tarifi gibi Allah'ın mescidine kimlerin girip giremeyeceğine bu iktidar karar verdi dün. 86 yıl sonra Ayasofya Cuma namazı için makbul bir seçkin cemaate açıldı. İslam tarihinde ilk kez statünün, mevkinin ve makamın söz konusu olmadığı mukaddes namaz ibadeti protokoler davetin geçerli olduğu bir merasime dönüştürüldü. Dün bu aziz mabedin açılışında vatandaşlarımız mutlak eşitliğe dayalı aziz dinimizin temel ilkelerine aykırı bir şekilde 3 gruba ayrıldı. Korona salgınına karşı her türlü tedbirle korunarak camiye girme şerefine nail olan seçkinler, bu büyük sevinci yaşayabilmek için sosyal mesafe kurallarının uygulanamadığı alanları salgın riski altında dolduran samimi kitleler ve duyulan şahsi kinden hareketle neredeyse bir aforoz psikolojisi içinde dışlananlar. İnancımız ve o çok vurgulanan ama gereği yapılmayan kadim medeniyet değerlerimiz Cumhurbaşkanından en garip vatandaşa kadar her insanı eşrefi mahlukat olarak görür ve onların canını, aklını, inancını, neslini ve malını eşit düzeyde aziz kabul eder.
Dün ise isimleri tek tek tespit edilen seçkinlerin sağlıkları alanları dolduran samimi kitlelerin sağlıklarından daha önemli görülmüştür. Onlar bu onuru caminin içinde sağlık kaygısı duymadan yaşarken dışarıda binlerce samimi Müslüman bu onur için risk almak durumunda kalmıştır. Maalesef üzülerek söylüyorum ki kendilerine hakkı ve adaleti hatırlatma suçu işleyen Gelecek Partisi mensupları olarak bizlere ise her zaman olduğu gibi açık bir ambargo uygulandı. Açıkça söyleyelim kardeşim. Tekrar açıkça söylüyorum. Gerçekten bu kadar ileri gideceklerini hiç düşünmemiştim. Ama artık şaşırmamayı öğrendik. Her türlü kinin, öfkenin ve egonun tutması gereken secde makamında dahi bu hislerle hareket edilmesi kolektif vicdanımız açısından ciddi muhasebe gerektiren bir durumdur. Mesele şahsi bir mesele değildir. Bizim için üzerine kitaplar ve makaleler yazdığımız, konferanslar verdiğimiz, hocamız olarak gördüğümüz aziz İstanbul'umuz ve onun manevi kalbi Ayasofya her türlü şahsi meselenin üzerindedir. Katılamadığımız için değil, bu konuda muhataplarımızın düştüğü durum için onlar adına üzülüyoruz, onlar adına üzülüyoruz, onlar adına üzülüyoruz. Bu duruma düşmemeliydiler. Bilinmelidir ki Ayasofya ile vuslat fiziki değil ruhidir. Dışişleri Bakanlığım sırasında bir HDP milletvekili hep Saraybosna'nın, Semerkant'ın kaderi İstanbul'un kaderidir diyorsunuz. Neden bir kez de Diyarbakır'ın kaderi İstanbul'un kaderidir demiyorsunuz diye Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde sorduğunda ona şöyle demiştim. Demeyiz ve demeyeceğiz. Çünkü bu ifade dışarıda olanlar için söylenir. Diyarbakır için söylemeyi bunu zül addederiz. Çünkü Diyarbakır biziz, biz Diyarbakır'ız diye cevap vermiştim. Şimdi de aynı bilinçle Ayasofya ile aidiyet bağını bir davet mektubuna bağlı görenlere sesleniyorum. Taşıdığı evrensel medeniyet değerleri bağlamında Ayasofya biziz, biz Ayasofya'yız. Dün biz de Mardin'le gurur duyuyoruz. Biblo şehrimiz Mardin'le gurur duyuyoruz. Dün bu dışlayıcı tutumu sergileyenler bunu kendi vicdanlarında nasıl izah ediyorlar gerçekten hayret vericidir. Ama bir kez daha, bir kez adaletten, ahlaktan ve asgari adalet duygusundan kopunca değerli arkadaşlar, böylesine akıl almaz aymazlıklar, vicdan yoksunlukları ve ayrımcılıklar bu iktidar için sıradan uygulamalara dönüşmektedir. Onlar bizleri Allah'ın mescitlerine girmekten alıkoyamazlar.
Bizler bugüne kadar birilerinin protokol davetleriyle nasıl camilerimize gitmediysek, bugün de sadece Rabbimizin davetiyle ve ezan-ı Muhammedi ile Ayasofya'ya gider, ibadetimizi yaparız. Biz elbette ilk fırsatta gideriz. Sade bir Müslüman olarak o kutsal mabedin bütün manevi havasını teneffüs ederek namazımızı eda eder, sevincimizi, onurumuzu huzur içerisinde yaşarız. Bunun için protokole de izne de ihtiyaç duymayız. Ayasofya'da ellerimizi açar ve Rabbimize Fatih'in emaneti olan adaletin, ahlakın, hukukun ve huzurun tesis edildiği bir Türkiye için duamızı ederiz. Bizim Ayasofya'mız protokollerin, ahbap çavuş ilişkilerinin, iktidar ve yandaşların camisi değil, Allah'ın evi, milletin ziyaretgahıdır. Namaz saflarında millete ayrımcılık yapanların bu ülkeye verecek hiçbir şeyleri kalmamış demektir. İnsanları dillerinden, mezheplerinden, dünya görüşlerinden, felsefelerinden dolayı ayıranların camide de bu adaletsiz çizgilerini sürdürmelerini, bu ahlaki çürümüşlüğü, adaletsizliği ve saygısızlığı hem Allah'a hem de milletimizin derin vicdanına havale ediyoruz. Milletimiz mutlaka bunları değerlendirmektedir. Milletimizin ferasetiyle bu ayrımcılığı, bu aymazlığı göreceğine inancımız da tamdır. Kıymetli kardeşlerim, bugün milletimizin en önemli derdi tartışmasız geçim derdidir. İş ve aş derdidir. Bir taraftan en temel hak ve özgürlükleri kısıtlanırken, hukuksuzluk almış başını gitmişken, yolsuzluk sıradan bir uygulamaya dönüşmüşken, diğer taraftan da milletimiz geçim derdine mahkum edilmiştir. Bu iktidar adaletten uzaklaştıkça milletimizin ekmeği küçülmüştür. Bu iktidar hukuktan uzaklaştıkça milletimiz işini kaybetmiştir. Bu iktidar ahlaktan uzaklaştıkça milletimizin çoluk çocuğu rızkını kaybetmiştir. Bugün Türkiye tarihinde görmediği bir liyakatsiz ve ciddiyetsiz ekonomi yönetimine sahiptir. Millet bunların umurlarında değil, sadece ortak oldukları 3-5 iş adamının çıkarlarına göre hareket ediyorlar. Artık isteseler de milletin halini anlayamıyorlar, milletin içine giremiyorlar, milletin sesini ve feryadını duyamıyorlar. İşsiz kalan insanımızın derdiyle dertlenmeyi bıraktılar. Aş ve ekmek sorunu olan kardeşlerimizin yaşadıkları sorunları görmüyorlar, anlamıyorlar. Doğalgaz, elektrik faturası, mutfak dertleri yok. Her birinin 3-4 işi, maaşı ve makamı var.
Kıymetli kardeşlerim, artık millet, ekonomimiz, ülkemizin itibarı, adalet, ahlak ve hukuk bu iktidar için anlamsız başlıklar olmuştur. Bu iktidar ve ortaklarının tek bir derdi kalmıştır. Bu koalisyon hükümetinin tek derdi iktidarda kalmaktır. Ne pahasına olursa olsun iktidarda kalmak. İktidarda kalmak için çiğnemeyecekleri hukuk kuralı, yapmayacakları adaletsizlik maalesef bulunmamaktadır. Seçim sistemiyle oynarız diyorlar. Kuralları değiştiririz diyorlar. Tıpkı Batman'da yaptıkları gibi seçilseniz de yönetmenize müsaade etmeyiz diyorlar. Onlar diyorlar da biz milletimize güveniyoruz, milletimize. Biz de diyoruz ki ne yaparsanız yapın.